3 kişi oynuyorlar Bulut buraya doğru, evet.
3 mü?
Bakabilirsin şu anda. Çok iyisin. Bomba attım. Oturdu. Baygın bir tane daha.
Helal abi.
Ana binaya sızabiliriz aslında istersen.
Sızalım abi. Ben arkandayım ya.
Kalabalıklar. Of, çok iyisin oğlum. Harbiden arkamdasın ya.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır varsın.
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir pubg Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün dostlar dolandırıldık mı? Buna bakacağız. Gerçekten dolandırılmış olabiliriz bu arada. Onu söyleyeyim çünkü Bulut senin, yani küfür etmediğimi zannetme.
Sen oraya.
Adam vardı orada.
Sen bana bir sövdün galiba. <chuckles>
Arkadaşlar bir dakika, bir kabasını alalım. Senin solun vardı Bulut. Vurdun mu o solunu?
Bir tane vurdum. O mu bilmiyorum ama.
Tamam. Seksi Samet mi? Şurası var, haberin olsun.
8.
Watch out!
Benim 3 mermim kalmış.
Tamam abi.
Bir mermi bakıyorum.
Aa, atlamış bu aşağı.
Tamam. AK buldum.
Bayıldı.
Çok güzelsin. Arkadaşlar açıklayacağım. Dolandırılmış olma şansımız var, ona bakacağız. İçeride ha Bulut pusam var.
İçeride içeride içeride.
Çok güzel bombam var ona. Yo altta. Aa ki çaldı.
Botu vurdu. Bot vurdu ya. Doğru.
Oğlum işte ben vuracaktım o vurması otomatikman.
He. <chuckles>
Kill çal. Headshot yedi. <laughs>
Alan abi. <chuckles> Helal abi.
Ne pustun lan?
Ne yaptı?
Buna çaktım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni AK'mizde bir vurma efekti var ve bizi düşüren bu oldu. Gerçekten hep bu şekilde paylaştık işte. Vurma efekti buz diyarıyla aynı geliyor, mavi falan filan. Ama bir sorun var ki.
Thank you.
Bir dakika, yine ses var.
Biri geliyor.
Tamam. Oo. Oo, tam dip bulut. Oradan bomba gelebilir. Dikkat et, çimenin oradan buraya bomba gelebilir.
Tamam.
2 kişi şu an. 3 kişi. Oynuyorlar Bulut buraya doğru, evet.
3 mü?
Bakabilirsin şu anda. Çok iyisin. Bomba attım.
Ah!
Oturdu. Baygın bir tane daha.
Helal abi. Biri de yakın galiba.
Tamam bekle.
Aa, yakında.
Vurdum birini daha. Sana geldi, dikkat diğeri.
Can basıyorum abi.
Diğeri sana geldi.
Bastım canı. Geldim yanına.
Tamam.
Üste.
Üste üste üste.
Çıkayım mı önden?
Çıkma çıkma.
<chuckles> Merdivenden çıkmış bu.
Pusuyor. Gelsene bak.
Geldim.
Harikasın, çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin.
Düştü.
Oğlum ne pusuyorsunuz lan? Arkadaşlar önümüz, arkamız, sağımız, solumuz Arap kaynıyor. Killerin hepsini de çalıyorlar, öyle de bir sıkıntı var. Heh, ben ikilimi buldum, ben ikilimi buldum.
Adam dibimize girip pusuyor ya.
Lan bulamamışım lan, pardon. Biz dostlar bugünkü videoda bir deney yapıyoruz. Ne deneyi bu? Şimdi M416 buz diyarı ile AK'yi ben yan yana oynayacağım dostlar ve bunların arasındaki farklara bakacağız. Çünkü dostlar bildiğiniz gibi ikisi de vurma efektine sahip ve ikisi de buz vurma efektine sahip. AK buz diyarında bu buz vurma efektini çok fazla düşürmüşler gibi gördük biz. Atölyedeki gibi kesinlikle değil. Ben iki silah yan yana oynayarak, birisiyle bayarak, birisiyle bitirerek falan bunu deneyeceğim. Hepiniz hoş geldiniz lütfen dostlar. En büyük sebebi destek olmak için birer like atmayı unutmayın. Çünkü bildiğiniz gibi bu like'lar çok büyük destek olarak geri dönüyor. Şimdiden teşekkür ederim. Bulut, bu arada burada zannedersem pusucular kaldı. Dikkat etmeliyiz.
Evet, fena fena pusular var burada.
Benim var ya, bana M4 lazım deneye başlamam için.
Karşıya bakayım mı? Şurada vardır ben.
Sence ana bina ne yapıyor?
Ana binayı hiç bilmiyorum abi.
Bu arada bunlar var ya Bulut, bunlar tekrardan, öyle mi?
Pusuyordur. <chuckles> Ha, M4 var burada, gel.
Bunlar tekrardan intikama gelir ha büyük ihtimalle.
Evet. Gelir gelir.
Aldım M4'ü.
Oyunun başı.
M4 var da 556 yok.
Aa, yanımda biri mi var? Şu solda bir ses duydum ama.
Tamam, sıkıntı yok. Geçtim ben bu binaya.
Molotof attılar bak şuraya.
Marked a location.
<chuckles> Dibimiz.
Oo, pusu var o zaman Bulut.
Aynen dibimize attı yani.
Kim? Aa Bulut gördüm. Şunun çatısında.
Ha, ben de gördüm çatıda.
Marked a
Aynen.
Evet evet.
location.
Aşağı atladı.
Oynuyorum. Önümde. Baygın baygın baygın.
Ben ne yapıyorsun abi, senden mi var?
Yine var. Evet evet. Ha bot lan. Bot bot. Ya bot bey ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bakın şimdi. Bulut 556 var mı?
Var abi. Az bir şey bırakabilirim.
Versene bana.
Bıraktım.
Şimdi dostlar. Şuna bir bakın. Bak şimdi. Bir de şuna bakın. Yani bu of abi şu bir şeyi saymıyorum da.
<chuckles>
Yani arkadaşlar aynı buz diyarı efekti gibi görünüyordu atölyede ama ve lakin burada böyle gözle görülür bir fark var. Bunu neden yapmışlar bilmiyorum. Ya da bunu düzeltirler mi, silah yeni olduğu için bir bug mı bilmiyorum. Buna dostlar oyun boyunca böyle bakacağız. Hem de böyle tatlı tatlı gameplay şeklinde ilerleyeceğiz. Bulut 4 kişi var. Bir takıma karşı kalmış olabiliriz. Dikkat edelim. Ana binaya sızabiliriz aslında istersen.
Sızalım abi. Ben arkandayım ya.
Tamam. <laughs> Tamam.
Sen devam et, ne yapıyorsun, arkandayım. <chuckles>
Tamam. Aa bak ana binanın çatısı, bekle.
Aa, gördüm. Lan Messi. Ah.
Baygın. Sıkıntı yok.
Aa, dibimize biri geldi galiba. Evet.
Evet evet dibimize geldi. Kalabalıklar.
Of çok iyisin oğlum. Harbiden arkamdasın ya.
Var yine var. O da onda baydım. Şurada.
Harikasın oğlum sen.
Arkandayım abi.
Harbiden ben de bu lafı niye dedin diye düşünüyorum.
<chuckles>
Harbiden bir bildiğin varmış. Bunları sağlıklayalım.
Birini aldım. Bunlar komple bitti galiba. 3 bak burada baydık. Bir de o.
Evet ben baygınıma sıkıyorum. Evet evet. Doğma hakları olduğu için böyle değil mi?
Bunlar bitti ya. Aynen aynen bitti bunlar.
Bak şurada bir tanesi ha, duvarda.
Marked a location.
Aynen abi. Bir tane de bu dibimizde olması lazım. Öldü mü?
Of.
Ne oldu? Ha, gidiyor bak.
Vallahi var ya.
<chuckles> Loot ata ata gidiyor.
<laughs> Oha Bulut var ya, direkt yok ettik lan adamları.
Bitmiş aynen. <chuckles> Adamlar dedi ki ne oldu abi?
Vallahi arkadaşlar <laughs> bence like'a giden bir ikili olduk burada. Duo bir şekilde dedik ki gelin lan takımlar dedik. Önümüze geleni bin tekme dedik. Hemen lootlayıp çıkalım. Çok uzatmayalım Bulut bence. Burada gelip pusacaklar çünkü.
Evet bunlar kesin gelir.
Arabamıza binelim gidelim, evet.
Bak tipe bak lootları ata ata gitmiş ya.
Salak. O şekilde öldükten sonra loot'u atsan ne olur? Ben direkt dobi çekiyorum arkadaşlar, yemin ederim.
Yani ben topladım şu an.
Baba bunlara bak, şunlara bak, şunlara bak.
<chuckles> Gerçek atmış o.
Abi şu var ya, şey ya bu arkadaşlar, kadınların bir lafı var ya, varoşluk bu yani harbiden.
<laughs>
<laughs> Gerçekten PUBG Mobile'in varoşluğu da bu harbiden. Kadınlar kendilerinde böyle birbirlerine böyle laflar atıyor ya harbiden. PUBG Mobile'de de bu. Gidelim bir araba alalım Bulut. Terk edelim bu diyarı. Yani Bulut var ya, arkandayım ben senin falan dedikten sonra o gerçekten şey olayı, bak önüm, bak duruyorum tamam mı? Önümden adamlar çıkıyor be bana sıka sıka. Hepsi bayılıyor böyle zıng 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 falan.
Abi arkandayım dedim ya sıkıntı yok dedim.
Mükemmeldi. <laughs> Mükemmeldi adeta yani.
<chuckles> Oradan 3 kişi çıktı bir de.
Evet.
Tam önümden senin.
İkisinde yardım ettim sana. Şurada 3 level kask var.
Marked a location.
Üçüncüde hiç etmedim, yoktum bilene.
Marked a location.
Üçüncü Messi basıp girmeye çalışıyordu.
Marked a location.
Bende var abi.
Tamam. <laughs> 500 kere.
Messi basıp girmeye çalışıyordu.
Sen bir şey söyleyeyim, ben 500 kere kaskı işaretliyorum.
<chuckles>
Burada işler kask var. Burada işler kask var. Bot görürsek Bulut net bir şekilde deneyeceğim. İkisini böyle tık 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 bir onla bir onla bir onla sıkacağım.
Tamam. Görürüz herhalde ya.
Yani bir tane bot görmemiz çok iyi olur arkadaşlar şu aşamada şu anda burada. Bildiğiniz gibi dostlar PUBG Mobile'ın şey huyu başladı böyle son bir senede. Yani shop'ta veya silah almadan önce ya da bir skin'i almadan önce, bir deseni, bir önemli bir seti almadan önce gösterdiği emoji ile efendim efektle oyun içi bir olmuyor. Bu AK'de de bunu mu yaşadık? Açıkçası hani merak ettiğimiz konu bu. Kanalın topluluk bölümünde yaptığım oylamada tam 60.000 oy kullanılmış. Daha 24 saat dolmadan. Şöyle söyleyeyim size. Seçim anketi yapan <laughs> insanlar bile 20 yani 12-15 saat içerisinde bu kadar fazla oy alamıyor. Bunun için teşekkür ederim arkadaşlar. Onun haricinde açık ara farkla bu silah deseni yenmiş. Bence de zaten benim fikrim de o yöndeydi. Ama bakalım yani bu sevgimizi hak ediyor mu? Nere vardır acaba? Toki var mıdır? İlk soru bu.
Abi Toki net vardır bu arada.
Biraz bir tık kastı buralar.
Bak kasmaya başladı zaten aynen.
Evet. Oo, enteresan bir kasma oldu ha. Şurada bir drop var.
Marked a location.
Ha, Toki var galiba ses geliyor. Ha var.
Nerede gördün?
Görmedim. Sesini duydum. Yani silah sesi.
Evet ben de duydum onu. <laughs>
<chuckles> Adamı görmedim. <chuckles> Önde galiba.
Aa, çok uzakta kulübenin orada biri var lan. Dur bakayım.
Çok uzakta.
Ama
Marked a location.
Oha. <laughs> Orayı nasıl? Aa, Toros geçiyor arkasında.
bir anda render mesafemden çıktı lan benim. Sende görünüyor mu adam?
Yo. Gözükmüyor abi.
Demin görünüyordu.
Onun arkasından da Toros geçti.
Evet onu gördüm.
Ha şurada arabaya bindi biri.
Marked a location.
Ama adam gözükmüyor yine.
O spreyler atılıyor.
Bu Tokyo'ya gidiyor.
Aa,
Ha durdu.
Marked a location.
şurada iki kişi var bu evde.
Marked a location.
Araba.
Ha buraya araba geliyor. Gelme, önümüzden geçti.
Duracak galiba Tokyo'da. Durdu. Spreyledim. Double headshot. Oha, nasıl bayılmadılar? Sana bir şey diyeyim mi? O kadar fazla vurdum ki inanamazsın.
Ben çok vuramadım da.
Nasıl bayılmadıkları hakkında hiç fikrim yok arkadaşlar. Şurada da bir araba var burada.
Ha açıktalar abi bak.
Marked a location.
Açıktalar mı? Bir araba geliyor buraya doğru ama bir dakika.
İşaretledim evet. Tamam.
Sağa doğru geçti, tamam, sıkıntı yok.
Atladı öldü adam.
Oha!
Arabadan atlayıp öldü evet.
Açıktakiler ne yaptı? Belli değil.
Smoke'un orada. Bak açıkta hala.
Şuraya dikkat et bu arada.
Marked a location.
Şurada abi.
Marked a location.
Gördüm. Baydım birine.
Çekmeye çalışıyor. Tamam.
Çektik, okey. Aa, bu Toki çatıya bak, Toki çatıya bak. Sıkıyorum.
Bakıyorum.
Baygın.
Düştü. Sola geçti ya.
Çekemedik. Acaba kankisi tutarken şuradan görebilir miyim diye bir açı aldım da. Yok, göremem. Değiştiriyorum.
Burada iki kaldılar galiba.
Marked a location.
Baktan gözüküyor.
Aynen. Aa bak, açıkta açıkta.
Bakıyorum.
İçeri girdi.
Marked an open door.
Çok sıkıyor.
Help!
Aynen, şuradan sıktı, sıkıntı yok.
Marked a location.
Ben anlamadım var ya, onlar arabadan inerken nasıl düşmediler ya.
Thank you.
ES body yedi.
Tamam, penceredeydi değil mi? Aa, yakın var, yakın var.
Aynen pencerede.
Yakın geldi.
Duydum.
Çok güzelsin.
Manyağa bak ya.
Çektim ben bunu, sıkıntı yok.
Canımı yeniliyorum abi direkt. Hiç risk almadan.
Tamam, sıkıntı yok.
Bu neyine güvenerek böyle tek başına geliyor.
Manyak herif. Manyak herif. Duymayacağımızı düşündü bence.
Yanlışlıkla sıktım.
Şurası Lambo'ya bindi.
Marked
Baba.
a location.
Bir de buggy var. Evin sağ köşesi.
Yedi biraz benden de.
Kapışıyorlar orada bayağı. Şuradan çekebildiğimizi çekmeyi deneyebiliriz.
Enteresan fight'lar dönüyor yemin ederim.
Çok garip bro şu an.
Vallahi enteresan fight'lar dönüyor Bulut. Sen bir market koysana şuraya. Bak şöyle tam şuraya koyabilirsin.
Marked a location.
Koyayım abi.
Hem bize cover olur o noktada. Ben bir mermi alacağım.
Ben de mermi alacağım. <laughs> Bitmek üzere.
Bir de yelek alacağım. Okey. 6x vereyim mi?
Var abi bende.
Tamam. Vallahi arkadaşlar ben video boyunca bir AK ile bir M4 ile adam vuruyorum. Yani böyle çatışmanın fight'ına ben dikkat edemiyorum ama ben bu videoda net bir şekilde izleyeceğim. Siz gibi izleyeceğim yani böyle bir onunla bir onunla vururken. Burada en iyi tespit yapacak aslında sizlersiniz. Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. İşte M4 buz diyarının vurma efekti gerçekten hani bayağı üstte gibi bu tarz yorumlar. Bir bot görebilsek detaylı yakınlaşıp deneyeceğim ama göremiyoruz. O yüzden ben de aslında video çıkışına bir nevi analiz edebileceğim yani.
Abi biz çıkalım istiyorsan buradan ya.
Bunlar en son baygın falan yaptı.
Bunlar
Evet biz çıkalım.
çıkmaz oradan da zaten.
Bizlik bir mesele yok. Toki'den de alan çıktı zaten. School'dan bakmaya ne dersin?
O olabilir.
School safe zaten. Şu arabamızı saklayalım.
Hiç bakmıyorlar.
Hiç niyetleri yok gibi. Gel ya arabaya dönelim boşver. Tokicilerle uğraşmak arkadaşlar ömür kısaltır. Erkekler neden az yaşar? Toki ile uğraştıkları için arkadaşlar. Bu kadar basit ya.
Doğru bu arada. Bu niye 50 yaşında öyle <laughs> Toki ile uğraşıyordu?
Toki'de çok uğraşırdı evladım.
Ölüm sebebi <laughs> Toki ile uğraşmak.
Evladım siz bilmezsiniz. Toki'de çok uğraşırdı var ya. Ömrünü orada heba etti.
Oo kastı.
Gerçekten yoğun bir kasma oldu. Ben hala düşünüyorum ki o adamlar Toki ilk girerken nasıl düşmediler? Çatır çutur ES'ler, MS'ler, body'ler gidiyor, adamlar ölmüyor böyle.
Bazen ölmüyor insanlar ya. Harbi.
Evet, çok kasıyor bu arada lan.
Şu an fena bura evet abi. Ha, buggy var arkada ama. Spawn galiba.
3 katlı ne durumda acaba?
Niye öyle kastı ya? <chuckles>
Belki 3 katlı vardır.
Yo.
Kapısı açık. Yok gerçi o çatıda kapı yok. Oha o nasıl safe zone lan?
Saçma bir safe zone. <chuckles>
Oha! O L'ye gitmemiz lazım acilen. Safe zone çok çılgın. Arkadaşlar acilen L'ye geçmek gerekiyor bu safe zone'da. Şuradan en uzaktan geçmeliyiz.
Ha adam uçuyor bak şurada.
Marked a location.
Adam var orada.
Nereye uçuyordu? Aha
Marked a
Bak eve gidiyor.
gördüm.
Eve gidiyor.
location.
Onu buradan bayıp çekebilir miyiz lan? Dur bakayım. Kasıyor bu arada burası.
Bayarsak çekeriz abi.
Gel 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 gel. Biz acilen L'ye geçelim abi. Şu L'ye. Aa bir dakika lan o.
Geçelim abi.
Hey o. Allah. Orası dolu değilse güzel. Bak bak tepede yatan var Bulut, gördün mü? Şu duvardan hemen vururuz onu. Tam ön tepemiz, tam ön tepemiz vardı.
Görmedim onu ama ben.
Bak şurası.
Marked a location.
Orası. Bakıyorum.
Çaktırma. Çaktırmadan bak. <laughs>
Tamam. <chuckles> Ha gördüm. Geri eğildi.
Ben mantara geçtim.
Yesinler birbirlerini, yesinler.
Az zıpladı. Aa geliyor.
Gördüm.
Bıraktım abi sana.
Tamam.
Yere git.
Aa Jumanji kabile.
<laughs> Ha şu an hayır.
Ben...
Çok belli kabile şey oldu ama <laughs> hareketlerden yani.
<laughs> Ahmet videonun girişinde bu Jumanji ismiyle ilgili bir yorum yapmıştım. Kaydım açık mıydı hatırlamıyorum. Açıksa sen bir koysan abim kesit.
Jumanji ya.
Aa Jumanji şey değil mi bu götte yaprak olan adamların oyunu.
Evet. <laughs> Öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi. Oha kabile.
Telefon çalmış bir tane ama.
Jumanji kabilesinden ama.
Gelenlerden birini yiyip telefonunu almış ama.
<laughs>
Güzel yıllardı.
Açık değilse de arkadaşlar şey demiştim. Jumanji şey değil mi işte, popolarında yaprak olan kabile değiller mi falan demiştim.
Ama çok belli değil mi abi? Baksana nasıl geziyor şeyde. <laughs> Yeşillikte geziyor.
Evet bu o yön daha gelecek bu arada, biliyorsun değil mi? Bu adam onlardan kaçarken şey oldu bize.
Evet. Oradan
Yem oldular. Yem oldu. Safe zone iyice küçüldü dostlar. Şöyle bir görelim. Oo, Rozhok'un içine attı.
onlara verdi.
Önümüzdeki tepeden falan biz bakarız da Bulut. Bizim şu arka tarafımız var mı? Ben onlara bir bakayım bir.
Aa buggy var şurada.
Marked a location.
Ne yapıyor?
Marked a location.
Bak geziyor. Geziyor. <laughs>
Aa gördüm gördüm.
Marked a location.
O adam bizim bilincimizde mi acaba?
Aa duracak orada galiba. Yo aşağı gidiyor.
Onu vururuz ha.
Ama
<laughs> Tamam.
<laughs> ne yaptı o? <laughs> Aynen direkt öldü.
Direkt öldü değil mi? Çok yediydi benden ya.
Önden de ona sıktılar galiba bu arada.
Bulut şu tepeyi alalım acilen. Acil.
Marked a location.
Acil. <laughs> Acil tepe alınıyor.
Acil durum. <laughs> Acil tepe alma emri.
<laughs>
Artık AK ile sıkmam lazım dostlar. Yoksa sizin annenizin şey... Bulut çok gösterme, çok gösterme. Balkonda vardır.
Tamam.
Arkamıza da dikkat. Çok küçük ihtimal arkamızda olabilir. Ben arabamızı bir alacağım.
Tamam abi. Ben şu Jumanji'ye bakacağım bir ne yapmış.
<laughs> Loot'una mı bakacaksın şu an işin?
<laughs> Bombası falan var mı Jumanji?
Arabamızı cover olarak kullanırız.
Jumanji abi Uzi DBS.
Harbi mi? <laughs> Bak oğlum ben diyorum kabile savaşçısı diye.
<laughs> Evet Uzi DBS adam.
Bulut arkamızı sıkarsa bu arabaya cover alırız.
Arka sanki daha gelmez ama bilmiyorum.
İşte bir ihtimal pusan yatan Jumanji gibi tipler.
<laughs> Jumanji gelebilir evet. <laughs> İkinci Jumanji. Abi şu balkonda boş gibi oraya geçsek mi ya?
Boş mu diyorsun?
Şu boş gibi bu.
Marked a location.
Messi'lerle mi?
Hı, bir anda.
3 2 1. <laughs>
Tamam. O boş ya. İnşallah. <laughs>
Araba var.
Arabam var.
Var ya, dolu dolu.
Boş değil.
Tamam sıkıntı yok.
Ben burada kaldım be. Çatı da var. Yanıyor çatı da var. Bekle abi can basıyor.
Tamam bas canını sen.
Çatıdaki de yanıyor ne alakaysa.
Bomban varsa sen bomba falan salla.
Çatı. Sallıyorum çatıyı açacağım.
Tamam salla salla, ben buradayım, tutuyorum bunları. Sen oradan tamam sen oradan kal.
Ön odan var senin galiba.
Yok yok yok. Sen orada kal.
Nasıl pusmuşlar burada görüyor musun? Onlar da bana bomba atıyor. Sen mi attın bilmiyorum.
Ben attım ona, odada biri var sandım da.
Yok yok oğlum, ben üst kat bana ait.
Yokmuş. <chuckles> Ha tamam abi. Çatıdakini göreceğim galiba.
Smoke atıyorlar. Tamam sen açık vermeden bak da yeter bana.
Tamam abi, açık vermiyorum.
Ben çıkmayayım diye yakıyorlar falan etrafı.
<chuckles> Aa uzak sıktı.
Sana mı sıktı?
Aynen uzaktan ama.
Tamam.
Bomba bitti ya. Market atıp.
Markete de alabilirsin.
Abi de
Dikkatli bir şekilde.
alacağım abi. 3 tane aldım. Tam yerlerini biliyorum. Çok güzel atacağım inşallah.
Tamam. Aynen çok dikkatli at Bulut, ben ona göre araştırayım.
<chuckles>
O da bomba çekti, dikkat et.
Ah çatıya değdi ya.
Bir tane daha. Bir deneme daha.
Attım.
Can basıyorlar, canlar azalmış. Bir tane daha seri.
Bu güzel gidecek galiba.
Hadi oğlum.
Aa güzel attım bunu ama. Canları olmayabilir.
<laughs> Kit basıyorlar evet.
Ama <chuckles> bilmiyorum. Ha, ha yere at, yere at.
Bir çıkıyorum Bulut. Gelsene oradan.
Git tam kapıya yat.
Baygın. Tamam bekle. Gel oradan sen. Gel gel. Gel vurdurtmam ben sana.
Aa sıkamıyorum. Heh, tamam vurdum. Sıkamadım biliyor musun yarım saat adama?
<laughs>
Tuş çalışmadı.
Çok iyi oynadı arkadaşlar. Gerçek bir duoyuz ha.
Biz oynadık da abi ne oldu biliyor musun? Adam Allah'tan sen çıkmadın oraya.
Aa Bulut dur. <laughs> Yat yat yat, dikkat et. Aynen aynen çıkmıyordum zaten.
<chuckles>
Ben asla çıkmazdım. <laughs>
Şey oldu. Adamı görüyorum. Sıkmıyor. Tuşa basıyorum sıkmıyor. Vallahi.
Şurası çok yedi.
Marked a location.
Tam o çatıdaydı.
Tamam. Param varsa atayım bir market.
Bir market, evet market koy.
<chuckles> Şuraya atayım abi. Market iyiymiş ya bu.
Bomba atacağım. Full bomba aldım.
Al abi. Market bayağı iyiymiş bu arada.
Evet evet. Çok iyi market.
Var mı bunlarda para varmış?
O ne yaptı? O anlamsız bomba attı.
<chuckles>
Safe zone çıkabilir abi bu heriflerden Bulut. Sen o camdan bak bir.
Bizden çıktı. Body yedi biraz benden.
Tamam. Tek mi acaba bu herifi? Yine bizden çıktı ya. Sağımıza ne diyorsun? Gelsene Messi ile.
Biterim yanında. <chuckles>
Bir şey boostunu fulle, boostunu fulle.
Tamam abi.
Ama adam çıktı, adam çıktı.
Aa evet gördüm uçuyordu.
Eve geçecek o. İçtim boostumu. Eve geçmiş. Aynen evde. Bomba çekeceğim ona. Oy!
Of.
Gel.
Arkandayım.
Aa sisli, arkadaşı dışarıda olabilir hala.
Aa smokluyor.
Aa evet arkadaş dışarıda.
Sisi taradım.
Pusuyor olabilir. Aa atladı. Aa burada tam dibimizde, dibimizde, dibimizde.
Marked a location.
Tamam tamam tamam. Aa evet. Öldü.
Tamam helal helal harikasın. Son bir bulut.
Son bir.
<laughs>
Of çok iyi oyun. Bomba geldi galiba.
Evet. Pusan var.
Çık oğlum.
Ben bunun çatısına çıkmayı deneyeceğim şöyle bir taktikle.
Nereden bomba atmış olabilir?
Şu sağ alttan attı ya. Bunların geldiği yerden attı bence. Tamam çatıdayım. Güzel. Göreceğim ben onu şimdi. Tamam gördüm. Sen top mu atıyorsun?
Kapattım.
Ha tamam. Ben o sandım adam.
<laughs> Nerede bu?
Nerede bu? Kit mi basıyor alan dışı? Sağ tarafta olmalı.
Sanmıyorum ya.
İşte bunu yanlış tahmin etmiş olamam. <laughs> O zaman şurada pusuyor Bulut, bilmiyorum.
Marked a location.
Abi, evet. Orada bir yerde o.
Çok korkunç.
Arkada değil o.
Şu an çok korkunç.
Oradan geldik biz ama.
İşte bize sıkmadı galiba, bilmiyorum.
Yapmaz öyle bir şey ya.
Bulut şu an bayağı tırsıyorum ben bu adamdan ha. <laughs> Adam sıkıntılı.
Evet. <laughs> Adam yok. Ağaçlarda falan olabilir mi ya? Düşünsene alt katımız.
Ben çatıdayım. Benim yerim iyi. Sen... Aa Bulut. Safe zone'a bak.
Evet. Safe zone. 10 saniye. İndim ben.
Tamam, smoke'larını falan at. Tahmini bombalar atıyorum.
Smokluyorum ben şöyle. Oğlum nerede yatıyorsun ya?
Messi ile çıkalım. Messi ile çıkalım. Messi ile çıkalım.
Tamam abi smoke'lar atıyorum biz.
Tamam.
Çıktım.
Ben de çıktım. Oğlum nerede bu adam?
Bomba geldi. Ha ağaçta solda. Sol ağaç.
Tamam sıkıntı yok. Helal lan sana.
Canı yok, öldü.
<laughs>
Oh. Manyak herif ya.
Of ulan ne maçtı ya.
We're the best.
Vallahi arkadaşlar <laughs> bence mükemmeldi. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi dostlar son takdir size ait. Ben gözümle gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. Vurma efekti yani öyle az ki hani şey gibi, kahvaltıcılarda satılan zeytinli açma gibi dostlar. Hani vurma efektinin yanında beklemiş. Hani zeytinin yanında bekletirler ya açmayı. Zeytine açmayı zeytine göstermişler, anladın mı? Vurma efektini bu silah göstermişler gibi geldi bana biraz. Sizin düşünceniz tabii çok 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 önemli. Vurma efekti konusunda silahın çok başarısız olduğunu düşünüyorum Buz Diyarı'nın yanında. Bu benim fikrim tabii ki, size kalmış son karar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Umarım keyifli olmuştur. Videonun açıklamasına like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.